Bir odamız otuz üç ile otuz altı
AK Parti Samsun Milletvekili adayı olan Ticaret Bakanı Doktor Mehmet Muş, Canik ilçesinde yapımı devam eden şehir hastanesinin son durumuna ilişkin açıklamalarda bulundu. Muş, Samsun Şehir Hastanesi'nin Mart ayında hizmete gireceğini söyledi.
E, buradaki hastane yatırımımızı şu an incelemiş durumdayız. Betonarmesinin yüzde doksan yedisi tamamlanmış durumda. Genel e, olarak da yüzde ellinin üzerinde bir imalat söz konusu. Allah nasip ederse e, on bir Kasım itibariyle projenin tamamlanması öngörülüyor ve Mart ayında da hastanenin bütün tefrişatının tamamlanarak hastanenin hizmet vermeye e, başlayacağını e, il müdürlüğümüz planlıyor. E, burası tabii e, bütçe kaynaklarıyla e, yapılan bir hastane, şehir hastanesi e, ve Samsun'da önemli bir ihtiyacı karşılayacak. Hem ameliyathane sayısını artırıyoruz diğer hastanelerle mukayese edince, hem e, yoğun bakım ünitelerini, normal yatakları, e, acil servisini, dolayısıyla Samsun'un ihtiyaçlarını karşılayacak e, güzel bir hastane. Tabii bir de hastanenin e, bağlantı yolunun yapılması e, gerekiyor. Arkadaşlar onu da konuştuk. İnşallah onunla alakalı da çalışmalar son raddeye geldi. Gerekli bütçe ödenekleri ayarlandıktan sonra bir an önce ihalesinin yapılıp e, yol çalışması da başlayacak ve şanlı bir şekilde bir taraftan yol ilerliyorken bir taraftan da e, hastane inşaatı bitirilmiş olacak. E, İnşallah iki bin yirmi dördünün e, bahar itibariyle e, burası hizmet vermeye başlayacak.
Çalışan var.